Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, memleketin sıkıntılarını, sorunlarını konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi de Van'ın Gevaş ilçesine gidiyoruz. Karşınızda Cumhuriyet Halk Partisi'nden Gevaş İlçe Başkanımız Sayın Musa Baran var. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim. Sayın Başkanım, çok teşekkür ederiz kıymetli vaktinizi ayırdığınız için. İyi yayınlar, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Trend Medya buradan sevgi saygılarımı sunuyorum. Başarılarınızı devam ediyorum Naime Hanım.
Ne demek? Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Şimdi sizinle tabii biz biraz ayıp ettik. Çok uzun zamandır ilk defa görüşüyoruz. Onun için biraz sizi bilenler mutlaka biliyorlar ama bilmeyenler için Gevaşlılar Türkiye'nin dört bir tarafındalar. Onlar da ekmek gailesiyle eminim çok bildiğim kadarıyla çok göç eden bir ilçe değil mi? Şehir dışına çok gidiyor.
Evet.
Farklı yerlerde bizi dinleyen Gevaşlılar varsa belki tanımayanlar biraz yakından bilmek isteyebilirler. Biraz kısaca sizi tanıyabilir miyiz Sayın Başkan? Ne kadar zamandır aktif siyasetin içindesiniz? Siyasi bilinciniz nasıl şekillendi? Bize onları bir anlatın, sonra Gevaş'ın sorunlarını konuşalım.
Ediyorum, sağ olun. Ben 2017 senesinde Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı olarak devam ediyorum Naime Hanım. Önce de Cumhuriyet Halk Partisi'ndeydim. Yani normal üyesiydim. 2017 senesinden ilçe başkanı olarak görevime devam ettim. Belediye başkanı adayı oldum 2019 senesinde. Ondan sonra şimdiye kadar aktif sahadayım.
Sayın Başkan, nasıl bir çalışma prensibiniz var? Yani seçim öncesinde, seçim sonrasında siz Gevaşlılarla nasıl bir araya gelirsiniz? Nasıl iletişim kurarsınız? Biraz onu anlatabilir misiniz?
Biz burada tabii ki önce de haber veriyoruz ilçemizdeki büyüklerimize. Evleri ziyarete gidiyoruz. Burada çoğu akraba. Naime Hanım, çoğu tabii Gevaş toplama değil, Gevaş çoğu akraba.
Öyle mi?
Yani köylerimizde de, yani mahalle diyelim artık, mahallelerimize gidiyoruz. Muhtarları hepsini tanıyoruz. Köylüyü hemen hemen hepsini tanıyoruz. Burada tabii ki 4 dönem AK Parti sürekli kazanıyordu Naime Hanım.
Hı hı.
Burada tabii ki kazanmasının sebebi şu. Bu bölgede işsizlik hak safhada. Tabii ki bunların siyaseti şudur.
Akşamları koli dağıtmak, koli dağıtıyorlardı. Yani halka nasıl diyeyim, bu bölgenin insanları işsizlikle terbiye ettiler.
Hı hı.
Bunun için tabii ki bizim de burada biz tabii ki bizi o kadar dağıtacak bir şeyimiz yoktu. Yani mesela biz de onların evlerine gittiğimiz zaman elimizde ya bir çikolata götürüyorduk ya da eli boş giderdik. Anlatıyorduk. O kadar halk şey olmuştu ki siz niye veriyorsunuz diyordu. Naime Hanım, siz ne veriyorsunuz? Biz hiçbir şey vermiyoruz. Biz sizin için çabalıyoruz. Biz demokrasi için çabalıyoruz. Yani bu bir koliyle senin ömür, yani 5 yıllık seni doyuracak bir şey değil diyorduk. O yüzden çok üzülüyorduk.
Hı hı.
Bir tabii ki hükümet devletin bütün imkanlarıyla biliyorsun sahada. Bizim bu kadar bir şansımız olmuyordu.
Bu kötü bir şey ama değil mi Sayın Başkan? Yani siyaseten eşit şartlarda siyaset yapılamıyor. Yani bütün devlet imkanlarını kullanan bir iktidar 22 yıldır iktidarda ve maalesef vatandaşı da buna alıştırdılar sanki. Ne dersiniz?
Tabii ki şimdi önce eğitimden düşürdüler. Şimdi eğitim çok önemli. Tarımda da eğitim demek. İstediğimiz eğitim hem tarım diyoruz. Tarım bu bölgede bitirdiler. Halbuki Gevaş Doğu'nun Çukurova'sıdır. Naime Hanım. Diyeceksiniz ne? Fasulyemiz var. Ondan sonra burada karpuz ekiliyor, kavun ekiliyor, şeker pencere ekiliyor, arpa, buğday falan. Yani tarım Gevaş'ta çok güzel.
Aha.
Onun için bu 20 yıldır yavaş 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 halk bundan soğudu. Yavaş yavaş, çünkü soğuması nedir? Şu anki akaryakıtın biliyorsun ne durumda olduğunu biliyorsunuz. Onun için soğudu. Bir de halk artık alıştı. Nasıl olsa koli geliyor, nasıl olsa şu geliyor. Vaatlarda bulunuyordu. Senin oğlunu şuradan işe koyacağım, kızını şuradan işe bırakacağım.
Aha.
Böyle bu durumda 4 yıl Gevaş'ı yönetti. Yani 4 dönem Gevaş'ı yönettiler. Gevaş bir...
Şimdi ne değişti Sayın Başkan? Yani hala bunu yapmaya devam ettiği yerler olduğunu biliyorum. Muhtemelen yine aynı kozlar oynanıyor stratejik olarak. Ama şimdi 31 Mart'ta DEM'e geçti değil mi? DEM Partili bir belediye başkanı tarafından yönetiliyor Gevaş.
Aynen.
Ne değişti?
Evet.
Ne değişti?
Çünkü de belediyelerde bir şey bırakmamışlar. Belediyelerinde hiçbir şey yok. Beni şahsen başkan çağırdı, götürdü, dedi bizim araç gereçlerimizi bu. Bir tane kepçeleri var, bir kreyderi var, iki tane çöp arabası var.
Aha.
El arabaları bile yoktu. El arabası bile çöpçüler gelip ortalığı temizleyen yoktu. Şimdi böyle olmaz. Bilgisayarları götürmüşlerdi. Ben onu da gördüm.
Yani şimdi şu tarafı şimdi kaybedeceklerini anlayınca götürdüler muhtemelen onu.
Tabii ki, tabii ki.
Değil mi?
Tabii, tabii, tabii efendim.
Şimdi 4 dönem yönettiği bir ilçeyi ne oldu da kaybetme noktasına geldi? Bir de hani pencerenin ters tarafından bakalım içeriye. Anlatabiliyor muyum? Şimdi hizmet açısından yani vatandaşın belli ki bir tepkisi var ve memnuniyetsizliği var. İktidarda olan da yani o koltukta oturan da artık 5. dönemi alamayacağını fark etmiş, hissetmiş ki kendince başka şeyler yapmış. Ama oradaki kritik eşiği anlamaya çalışıyorum. Ne oldu da kazanamadı 5. defa?
Verdiği vaatler hiçbir tane yerine gelmedi ki.
Ha.
Halk yeter dedi. Halk yeter dedi. Neden yeter dedi? Yani vaatler yerine gelmediği zaman artık dedi yani arkadaş yeter, bir değişim olsun istediler yani bir değişim olsun. Değişim de oldu ama bir şey bırakmadılar ki.
Aha.
Yani şu anki mevcut belediye bir iş yapsın. Yani bir araç yok, bir gereç yok. Naime Hanım. Borç batağında. Bütün belediyeler, demin aldığı bütün belediyeler borç batağında yani. Biz görüyoruz bunu şimdi sahadayız biz. Yani her günde ben hiç esnafımı ziyaret etmesem, Gevaş 1923 yılında yapılmış bir ilçedir. Arkasını Artos Dağı'na vermiş, önü Van Denizi, turizme yani turizmin en güzel ilçesi, Doğu'nun en güzel ilçesi Gevaş'tır.
Evet, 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 biliyorum.
Yani el atmadılar ki. Burada yamaç paraşütleri açar. Karşımızda Akdamar Adası var. Van Gölü'nün sahilleri, buradaki koyuları, bu İn Ahün koyuları var.
Aha.
Bizim burada çok tarihe yani restore edecek kiliseler var.
Tarihi yerler var tabii tabii.
Kiliseler var.
Kiliseler var, değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Kiliseler var. Çok yani Urartu'nun başkenti Perslerden değil mi?
Evet.
Akatlara kadar çok büyük medeniyetlerin merkezi yani hani arkeolojik olarak bakıldığı zaman çok hakikaten tarihi eserleriyle, turizmiyle çok dikkat çeken bir ilçe ama fakir.
Evet. Bir köy kadar yoktur. İnancın olsun, bilmiyorum bu ilçenin kaderi midir? 1923 yılında kurulan bir ilçe Allah aşkına yani ben bütün medyayı davet ediyorum Gevaş'a. Gelin bir bakın. Ama halkı o kadar cana yakın, o kadar misafirperver, insanları o kadar yani sıcak bir insan var, yani burada yaşıyor ki ne yazık ki göç hep Gevaş'tan. Esenyurt'ta 12 bin seçmen Gevaşlı var. Esenyurt gibi bir ilçe.
Aha.
Yani Türkiye'nin dört yönüne dağılmış bir Gevaş var. Halbuki burada
Ama ekmek ailesiyle değil mi? Yani insanlar da tabii orada ekmeklerinin peşindeler. Mecbur kalıyorlar.
tabii,
Yatırım olmadığı için bambaşka şehirlerde yeniden düzen kurmaya çalışıyorlar.
aynen öyle efendim. Ama neden ki Turizm Bakanlığımızın bu bölgeye el atmıyorlar? Var olanları da yıktılar. Kusura bakmasınlar. Var olanı da yıktılar. Bizim burada kontra fabrikamız vardı. Bizim burada yün ipliğimiz vardı. Onu da yıktılar. Yani onu arsasını da başka yerlere gitti. Artı şunu diyorum Naime Hanım, Van'a el atmadılar. Bizim ne stadyumumuz var, ne çevre yolumuz var Van'ın. Ne otogarımız var. Sözde biz metropol bir iliz. Neresi il? Yani nasıl bir metropol? Bir çevre yolu yok. 50 kere ihale ettiler. Para gitti. Yollar aynı yerinde durdular. Yani ben buna üzülüyorum. Bize burada
Otogarı yok mu Sayın Başkan? Hakikaten böyle düzgün, tertemiz bir otogarı yok mu?
inancın olsun, inancın olsun bir ilçe otogarı, bizim bu batı tarafında bir ilçe otogarı Van otogarından daha güzel. Yani böyle bir şey olmaz. Bu halk onlara oy verdi. Ben demiyorum, bir halk bunlara oy verdi. Maşallah Karadeniz'e gidiyorsunuz. Bütün tüneller dörtlü banttır. Tünelden tünele geçiyorsunuz. Ben buna karşı değilim. Bizim Gevaş'ımızda bir Koskokıran tüneli vurmuşlar. İki şerit, bir gidiş bir geliş. Aynalar, giden araçlar birbirinin aynalarını kırıyorlar. Yani Allah göstermese orada bir tane kaza olursa Allah muhafaza yani. Yani böyle bir şey yok. Yani bu halka bir el atmaları lazım ki. Yani ilahi ki ben geldim, başkan oldum. Yani cebimi düşünecek bir olmaması lazım. Biz bu halkın bize bir yetki vermiştir. Belediye demek, belediye ne demektir? Halkın hizmet kurumudur. Hizmet etmesi lazımdır. Bu nedir ki? Gevaş dediğimiz gerçekten doğunun Çukurova'sı diyordum. Fasulyesinden, ondan sonra karpuzundan, kavunundan, buradaki kayısı, kurutulmuş kayısısı, burada bir marka yapsaydılar, Van, bu Gevaş kayısısı şeker hastalığına, bağırsak hastalığına birebir geliyor.
Çünkü bu kayısı biraz eşkimsi.
İlaç.
Evet, eşkimsi.
İlaç değil mi?
Aynen eşkimsi bir.
Aslında ilaç. Ama yani işte değerlendirebilene. Şimdi belediye hizmetleri nasıl? Yani 7-8 ay oldu. Biliyorum imkansızlıklar içinde mücadele de ediliyor. Evet ama ne yapmaya çalışıyorlar? Bir şeyler yapabiliyorlar mı? Vatandaş açısından artı haneye yazılıyor mu Sayın Başkan?
Tabii ki, tabii ki ama bir şey yok ki. Hak görüyor. Şimdi senin elinde bir araç gereç olmadığı zaman ne yapabilir? Bir
Yardım alamıyorlar mı Sayın Başkan? Siz hani böyle büyük şehirler, özellikle Cumhuriyet Halk Partili büyük şehirler hangi parti tarafından yönetildiğine bakılmadan ihtiyacı olan küçük yerlere mümkün olduğu kadar yardımcı olmaya çalışıyor. Alet, edevat konusunda vesaire. Biraz o konuda destek alınamıyor mu?
Esenyurt genelde Gevaş'ı ilçe kardeşi ilan etmişti. Ne yazık ki şu anki değerli belediye başkanımız Profesör Doktor Ahmet Özer, Doğu'nun yetiştirdiği bir yıldızdı bizim için, bir akademisyen, bir profesör.
Hı hı.
Eğer buna bir algı oluşturup da bugün kayyum atıp tek hücrede tutuluyorsa ben artık bir şey diyemiyorum. Biz yolun sonundayız.
Ya bu da çok büyük bir haksızlık değil mi? Yani bu kayyum meselesi de hakikaten yani çok sıkıntı. Bu Ahmet Bey'in durumuyla ilgili olarak Gevaş'taki yankısı ne oldu? Gene halk üzerindeki etkisi, yankısı.
Hepsi üzülüyorlar. Hepsi de üzülüyorlar. Bütün partilere oy verenler de üzülüyorlar. Bu hak etmemiş ki Ahmet Bey bu değil. Yani bu iftiraya maruz bıraktılar. Ahmet Bey bu değil ki. Sizin zamanınızda siz bu kadar teşekkür mektupları gönderdiniz. Bu Ahmet Bey'e niye bu komployu oynadınız? Ne oldu ki? Orada rantları mı kesti acaba? Orada Esenyurt bir biliyorsunuz kaç tane büyük şehirden büyük. Yani Esenyurt'un rant yeri, rant yeri.
Evet, evet.
Acaba Ahmet Bey biliyorsunuz bu rantı kesti, onun için mi bu komployu oynadılar? Yani ben değerli başkanımı sürekli Gevaş'a bizi ziyarete geliyordu. Millete o kadar güzel parası, o kadar güzel şeyler anlatıyordu.
Hmm.
Onun öğrencileri var. Millet o kadar üzülüyor ki yani bunların yaptığı bunlara bir artı değil. Ahmet Bey'e yapılan bu komplo, bu algı operasyonu bu iktidara bir puan vermez.
Hı.
Eksiklik verir.
Şimdi Sayın Genel Başkan Özgür Özel dün açıkladı ya MYK toplantısından sonra, dedi ki 81 ilin yöneticileriyle, ilçe başkanlarıyla beraber böyle mutat şekilde peyderpey Esenyurt'la ilgili nöbetimiz devam edecek. Onlar da bizimle hani gelecekler Esenyurt'ta Ahmet Bey'e olan desteği bir şekilde gösterecekler filan. Bununla ilgili bir tebligat geldi mi? Bir haber geldi mi? Size bir duyuru var mı?
Tabii ki geldi.
Ben zaten kayyum atmadan bir gün önce İstanbul'daydım.
Aha.
Değerli başkanımızı aradım. Bir tebrik etmeye gidecektim. Ondan sonra sabahın 6'sından aldılar. Ben sekreteri aradı. Başkanım dedi kusura bakmayın. Sizin dedi randevunuzu iptal ediyoruz. Hayrola dedim. Hanımefendi saat 7'de beni aradı. Hayrola dedim. Vallahi dedi iptal etmişiz. Dedim bir sıkıntı varsa söyleyin bana. Vallahi dedi saat 6'da dedi Ahmet Bey'i aldılar. Deyince mecburen Esenyurt'a gittim. 3-4 günde orada kaldım. Ondan sonra oradaki Sayın Genel Başkanımızın gelip burada bir konuşması oldu. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu geldi. Değerli belediye başkanlarımız geldi. Değerli milletvekillerimiz geldi. Şu anki bu operasyon o ekonominin gidişatın belirtisidir. Gündem değiştiriyorlar Naime Hanım. Gündem değiştiriyorlar. Her gün bir şey değiştiriyorlar. İşte bu çocuk meselesi var ya, bu yeni doğan meselesi, Narin'in meselesi. Bu üzülecek şeyler. Türkiye bu değil ki. Türkiye bu değil. Yani bugün
Maalesef.
hepimiz üzülüyoruz. Yani ağlamamak elde değil. Biz de babayız.
Yani iktidar özellikle bu toplumsal olayların yani birbiri arkasına geldi ya. Yani Narin geldi, İstanbul'da iki genç kızın canice öldürülmesi var.
Evet.
Arkasından yeni doğan çetesi, yani toplumsal olaylar, hiç kimsenin bilmediği, duymadığı intiharlar, polis intiharları, öğretmen intiharları, atanmayan öğretmenlerin intiharları, işte ekonomik koşullar dolayısıyla yaşanan aile faciaları, yani toplumsal şiddet de arttı. Yani her gün bir kadın öldürülüyor ülkede. Bakın bunları hiç kimse yazamıyor, çizemiyor, konuşamıyor filan ama bir şekilde tabii herkes birbirinden bir şekilde sosyal medyanın da etkisiyle haberdar. Bütün bunların üstünü örtmek için aslında bir merkez değişikliği olarak mı görüyorsunuz bu siyasi gündemin bu kadar efektif olmasını?
Tabii ki, tabii ki. Yani bu gündem değiştiriyor. Çünkü milletin şu anki, özür diliyorum, saat 5'ten sonra annelerimiz, bacılarımız gidip de pazardaki o artıkları toplaması bizim için ne demek yani? Ağlamak demek. Allah biz ölmüşüz yani. Biz ölmüşüz yani. Bu halk bu durumda da
Duymuyor Sayın Başkan. Yani iktidar, merkezi iktidar bütün bu veryansınları, bütün bu isyanları duymuyor. Kulakları kapattı, gözü kör. Hala çok iyi olacak, enflasyonun altında kimseyi ezdirmeyeceğiz falan diye Sayın Cumhurbaşkanı açıklamalar yapıyor. Yani biz bu çaresizlik içinde çırpınırken iktidarın bu tutumu nasıl buluyorsunuz?
Vallahi son çırpışına başka bir şey yok.
Öyle mi düşünüyorsun?
Bunlar aynen son çırpınışları. Sayın Cumhurbaşkanımızın şu anki partili Cumhurbaşkanı olması, biz tabii ki sahada olduğumuz için. Ben Türkiye'nin dört yanını geziyorum. Bütün ilçelere gittiğim zaman kendimi tanıtarak ve halkı ziyaret ediyorum. Siz nasılsınız? Yaşıyor musunuz? Vallahi billahi en çok duyduğum şu, bu 20 yıldır, yani tabii ki büyük abilerimizi diyoruz, babalar, analarımızı diyoruz. Böyle bir şey biz görmedik diyor. Yani biz böyle bir şey görmedik. Bu kiraların yükselmesi, ondan sonra bu emeklilere verilen bu en düşük, yani nasıl diyeyim, yani bir tabii ki bu 12.500 TL bir kira değil, Naime Hanım.
500 lira.
Bir kira değil.
Değil. Hı.
Yani bu babalarımız, analarımız bu kadar yıl hizmet ettiler. Eğer bir şeye tatile gitmiyorsa bari yaşasınlar. Bari yaşasınlar bunlar. Bari akşam saat 5'te gidip de pazarda artıkları toplamasınlar. Ben bunlara üzülüyorum. Ben bunları gördüğüm zaman da inancın olsun gece uykum gelmiyor. Yani bu Sayın Cumhurbaşkanım, sen bunları görmen lazım. Sen bu memleketin babasısın, Cumhurbaşkanısın. Yani hepimizin gelip senin yanında derdimizi söyleyecek, yani nasıl diyeyim, parti ayırmasızken gelip senin yanında durmamız lazım. Sen derdimizi sana söylememiz lazım.
Ama onu çoktan geçmedik mi Sayın Başkan? Hala bu talepte olmak da mantıksız geliyor bana ya. Yani şimdi değil mi? Yani 3. dönemdir Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanlığı koltuğunda bir gün bile kimse kendini bu anlamda bu kadar yakın, ortak, bir derdim olduğunda başvurabileceğim gibi düşünen bir hissiyata bir saniye bile kimse öyle bir hissin içinde hissetmedi kendini. Yani bu artık çok gereksiz bir beklenti değil mi sizce?
Tabii ki partili Cumhurbaşkanı, benim Cumhurbaşkanım benim rakibim olur mu?
Hı hı.
Sahada beni kötüleyebilir mi? Benim Cumhurbaşkanım sahada benim partimi kötüleyebilir mi? Partili Cumhurbaşkanı kim güvenip de gidip derdini söyleyecek?
Evet.
Ama normal Cumhurbaşkanı şeklinde kendi makamında otursaydı herkes giderdi, ona ayağına giderdi.
Gerçek bir itibar olabilirdi değil mi? Yani hani dünya dönüyor, hayat akıyor, hepimizin gideceği yerde malum, geldiğimiz gibi çıplak geldik, çıplak gideceğiz.
Tabii ki.
Hani o gerçeği de dikkate alarak bakıldığında aslında çok daha büyük bir itibar olabilirdi.
Evet. Evet.
Yani toplumun evet %50'si seviyordur, sayıyordur, inanıyordur, güveniyordur filan ama bir %50 de var ki hakikaten yani tam tersi hisler barındırıyor. Ya hani bu pozisyona kendi kendine Arzusuyla bu pozisyona gelmek de bir insan için herhalde dünyanın en zor işlerinden bir tanesi. İstesen yapamazsın.
Kesinlikle. Kesinlikle yapamazsın.
Evet.
Ben en çok neye üzülüyorum? Bir de üzülmemiz daha var.
Peki.
Bütün kıraathanelere gidiyorsun. Hepsi üniversite mezunları. Saat 8-9'a kadar gelmiyorlar. Babalar yatsınlar sonra eve gelsinler. Hangi ilçemize gidersen, hangi ilimize gidersen işsizlik diyor ya artık boğazı geçmiş. O güzelim gençler, o güzelim gençler, bu ülkenin geleceği gençler. Nasıl diyeyim? İşte bu KPSS, bilme, ondan sonra diğer ne diyor o Neyman'ım?
Bir dolu sınavlarla, mülakatlar, şunlar.
Yok yapıyor. Hadi geçen gün bir tane gencimiz kendini öldürdü. Ne diyorduk ona? Vallahi o kadar sinirlenmişim ki bazen diyorum ya kekeliyoruz yani. Ondan sonra bu yani böyle gereksiz şeylerden o güzelim çocuklar bir işe de girmiyorlar.
Ya.
Bu sefer babasını görmemek, baba ona bir şey dememek için saat 9 ondan eve geliyorlar. Bu çocuklar, yani ülkenin geleceği böyle karaltıp herkes siz konuşturursa bu gençler hangisini konuşturursan diyor ki ben Avrupa'ya gitmek istiyorum. Yani ülkesini terk edip Avrupa'ya gitmek istiyorum diyor.
Herkes aynı şeyi söylüyor.
Aynen. Mühendislerimiz var. O kadar mühendisler var. Vallahi billahi diyor ki bir iş olsun yeter ki iş olsun. Kendimi geçindirebileyim. Bırak babamı, ailemi, geleceğimi, evleneyim, ev kurayım demiyor. Ben babama yük olmayayım diyor. Yük olmayayım. O kadar gençlerle ben oturup konuşuyorum ki üzülerek diyorum gençliği de bitirdiler. Nasıl doktorlar gidiyorsa, hemşireler gidiyorsa gençler de gitmek istiyor artık bu ülke.
Maalesef.
Türkiye Cumhuriyeti bu değil ki. Yani gençlerimiz niye gitsin?
Tabii. Sayın Başkanım çok teşekkür ederim. 15 dakika diye yola çıktık ama neredeyse 25 dakikadır sohbet ediyoruz. Tadı damağımızda kaldı. En kısa zamanda yeniden görüşelim olur mu? Çok güzel bir sohbetti. İçi dolu doluydu. Ortak sorunları mümkün olduğu kadar dile getirmeye çalıştık. İyi ki geldiniz. Ben hem size hem çalışma arkadaşlarınıza kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Trend Medya'ya buradan sevgilerimi gönderiyorum. Kalemini satmayan gazeteci abilerime selam gönderiyorum.
Sağ olun.
Cübbesine ilik takmayan hukukçu abilerime buradan selam gönderiyorum. Ülkemize sahip çıkalım. Bizim bizde başka dostumuz yoktur.
Sağ olun. Gerçekten öyle. Çok teşekkürler. Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi Van Gevaş İlçe Başkanı Sayın Musa Baran canlı yayında Trend Siyaset'in konuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, 1-2 dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.